على الأرائك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aynı ittifak içerisinde yer aldığımız Amerika Birleşik Devletleri iki kolorduyu donatacak kadar silah, mühimmat vesaire veriyor. Neymiş Türk ordusu? Fırat'ın doğusuna geçmesinmiş. Bunu söylüyorlar. Kim söylüyor? Zillet İttifakı dediğimiz adamlar söylüyor. Ayıkmak zorundayız. Türkiye girmek zorunda. Oraları kontrol etmek zorunda. Oralarda Türkiye'nin kontrolünün olmayacağı bir koridora müsaade etmemek zorunda. Çünkü biz bugünümüzü yaşadık, bitti. Yarınlarımızdan emin değiliz, Cenab-ı Hak ne kadar ömür verecek ama yarınlarımıza, yani evlatlarımıza bugün bizim yaşadığımız sıkıntıları yaşayacakları Türkiye bırakmamak gibi bir mecburiyetimiz var, yükümlülüğümüz var, ahlaki, vicdani sorumluluğumuz var.